aSpor. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde oynayacağı Lokomotiv Moskova maçının hazırlıklarına başladı. UEFA Avrupa Ligi'nde ülkemizi temsil eden Galatasaray, E grubundaki üçüncü maçında Lokomotiv Moskova ile karşı karşıya gelecek. Sarı Kırmızılılar bu maçın hazırlıklarına başladı. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi E grubu üçüncü haftasında yirmi bir Ekim Perşembe günü Rusya'nın Lokomotiv Moskova ekibine konuk olacağı maçın hazırlıklarına başladı. Florya Metin Oktay tesislerinde teknik direktör Fatih Terim yönetiminde basına kapalı gerçekleştirilen antrenmanda, Süper Lig'deki İttifak Holding Konyaspor maçında tam süre oynayan futbolcuların yenilenme çalışması yaptığı bildirildi. Diğer futbolcuların ise ısınma hareketleri ve pas çalışmasının ardından sınırlı alanda dayanıklılığa yönelik çift kale oyun oynandığı aktarıldı. Sarı Kırmızılı takım, hazırlıklarına yarın yapacağı antrenmanla devam edecek. T R T Spor. UEFA Avrupa Ligi'nde üçüncü hafta başlıyor. UEFA Avrupa Ligi gruplarında üçüncü hafta karşılaşmaları Salı günü başlayacak. Sarı lacivertli temsilcimiz Fenerbahçe, sahasında Belçika ekibi Antwerp ile sarı kırmızılı temsilcimiz Galatasaray ise Rusya'da Lokomotiv Moskova ile karşılaşacak. Avrupa futbolunun kulüp düzeyindeki iki numaralı organizasyonunda, on dokuz Ekim Salı ve yirmi Ekim Çarşamba birer, yirmi bir Ekim Perşembe günü ise on dört karşılaşma yapılacak. Bir puanla D grubunun üçüncü sırasında bulunan Fenerbahçe, yirmi bir Ekim Perşembe günü on dokuz nokta dört beşte Belçika'nın Antwerp takımını ağırlayacak. Topladığı dört puanla E grubunun zirvesinde yer alan Galatasaray ise ayı gün yirmi iki nokta sıfır sıfırda Rus ekibi Lokomotiv Moskova'ya konuk olacak. Üçüncü hafta maçlarının programı, T S I, şöyle. on dokuz Ekim Salı, on yedi nokta üç sıfır Celtic, İskoçya, Ferencvaros, Macaristan. yirmi Ekim Çarşamba, on yedi nokta üç sıfır Spartak Moskova, Rusya, Leicester City, İngiltere. yirmi bir Ekim Perşembe, on dokuz nokta dört beş Fenerbahçe Antwerp, Belçika. on dokuz nokta dört beş Lazio, İtalya, Olimpik Marsilya, Fransa. on dokuz nokta dört beş Ludogorets, Bulgaristan, Braga, Portekiz. on dokuz nokta dört beş Midtjylland, Danimarka, Kızıl Yıldız, Sırbistan. on dokuz nokta dört beş Real Betis, İspanya, Bayer Leverkusen, Almanya. on dokuz nokta dört beş Rapid Wien, Avusturya, Dinamo Zagreb, Hırvatistan. yirmi iki sıfır sıfır Sparta Prag, Çekya, Olimpik Lyon, Fransa. yirmi iki sıfır sıfır Rangers, İskoçya, Brøndby, Danimarka. yirmi iki sıfır sıfır P S V, Hollanda, Monaco, Fransa. yirmi iki sıfır sıfır Sturm Graz, Avusturya, Real Sociedad, İspanya. yirmi iki sıfır sıfır Napoli, İtalya, Legia Varşova, Polonya. yirmi iki sıfır sıfır Eintracht Frankfurt, Almanya, Olympiakos, Yunanistan. yirmi iki sıfır sıfır Lokomotiv Moskova, Rusya, Galatasaray. yirmi iki sıfır sıfır West Ham United, İngiltere, Genk, Belçika. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.